Sıvı ölçme problemlerinden devam ediyoruz. İkinci videomuzla birlikteyiz. Şimdi hemen birinci soruyu okuyorum. 25 litrelik bir kovayı 5 litrelik bir sürahi ile kaç seferde doldururuz? Şimdi normalde burada bir bölme işlemi yapabiliriz ama henüz öğrenmediğiniz ise hemen 25 litrelik bir kova olduğunu farz edelim. Bu kovayı 5 litrelik bir sürahiyle dolduracağız. Elimizde 5 litrelik bir sürahimiz var. Kaç seferde buraya giderse dolar sizce? Hemen kaç kere dediğinden burada çarpma olduğunu da anlayabilirsiniz eğer öğrendiyseniz. Biz yine de gidelim. 5, 10, 15, 20, 25. Gördüğünüz gibi ben buraya kaç seferde gittim arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 sefer gidersem doluyormuş. Bitti. Şöyle de bulabilirdiniz. 5, 10, 15, 20, 25. Kaç sefer yaptı? 1, 2, 3, 4, 5. Hemen diğer sorumuza geçelim. Bir biberon 2 çay bardağı süt alır. Hemen durdum. Bir biberon. Biberon çizelim. Bu 2 çay bardağı süt alıyormuş. Şöyle nokta koydum. 3 biberonu kaç çay bardağı ile doldurursunuz? Bundan 3 tane olduğunu farz edelim hemen. İkinci biberonum. Üçüncü biberonum. Bu 2 çay bardağıysa bu da. Bu 2 çay bardağıysa bu da öyle. Kaç tane 2 oldu? 2, 4, 6. Cevabım 6 çay bardağı. Çarpmasını da hemen gösterelim. Kaç tane 2 var? 1, 2, 3. 3 tane 2. 3 çarpı 2 demektir. Bu da 6 çay bardağı yapar. Bitti. Bir sonraki soruma geçiyorum hemen. Bir cezveden 5 fincan kahve yapabiliyormuşum. Şimdi bir tane cezvemiz var. Bundan 5 fincan yapabiliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Peki evimize 10 kişi gelse kaç cezve kahve pişirmeliyim? Hemen bakıyorum. Bir tanesinden 5 fincan çıkıyorsa 10 kişi gelirse ne olacak? 5 fincana daha ihtiyacım var. Bu durumda burada 5 var. Bundan ben 5 tane daha yaparsam 10 tane fincan yapar arkadaşlar. Peki bu 5 fincanı neyle yapıyordum ben? Bir tane cezveyle yapıyordum. Bu durumda ben 2 cezve kahve pişirmem gerekiyor. Cevabımız 2. Bir sonraki sorumuz. Bir kutu meyve suyu. Hemen bir kutu meyve suyu çizelim. 5 su bardağı dolduruyormuş. Yani bununla ben 1, 2, 3, 4, 5 su bardağı doldurabiliyormuşum. 3 kutu olursa peki bundan? Yine 3 kutu olduğunda ne olacak? 5 tane daha dolduracağım. Bir tane daha kutu ekleyelim. Bu 5 bir tanesi. Bir kutu daha olursa 5 tane daha. Bir kutu daha olursa 5 tane daha. Bunların hepsini kutu olarak düşünelim. Meyve suyu kutusu. 5 bardak, 5 bardak, 5 bardak. Ne olacak cevabımız? 5, 10, 15. 15 bardak meyve suyu yaptı. Devam ediyorum. Bir şişe süt. Hemen bir şişe süt çiziyoruz. Hop. 10 çay bardağı dolduruyor. O zaman hemen çizmemize gerek yok. 10 çay bardağı diyelim. 4 şişe süt ne kadar yapar? Bu 10 çay bardağıysa bundan 4 tane olduğunu düşünelim arkadaşlar. Hop. Bunların her biri 10'du. 10, 10, 10, 10. Ne yaptı? 10, 20, 30, 40. 40 çay bardağı süt yaptı bu durumda. Hemen diğer sorularımıza geçiyorum. Bir tencere 6 kepçe. Hemen bir tencere çiziyorum. Bir tenceremiz varmış. 6 kepçe. Bundan 6 kepçe. Hemen bir kepçe çizelim. Buradan da 6 diyelim buna. 6 kepçe. Bir kepçe ise 10 kaşık yemek dolduruyormuş. Buradan buraya 6 tane gittiğini farz ediyoruz. Bu kepçenin içinde de 10 tane kaşık olduğunu farz edelim. 10 kaşık yemek var bunun içinde. Bundan da bunu aktarıyorum diye düşünelim. Bir tencere kaç kaşık yemek alır? Arkadaşlar aslında ben buraya kaşık, benden büyük bir şey vardı. En küçüğünü istiyor. Genelde sıvı ölçmede bunu yapar bizden. En büyüğünü verir, en küçükle nasıl onu dolduracağımı ister. Bu durumda ben kaşıkla bunu dolduracağım. Nasıl dolduracağım? Şimdi bir kepçenin içinde 10 kaşık vardı. Buradan buna 10 tane var bunun içinde. Buradan da buraya 6 kez gitmesi gerekiyor. Çünkü ben bunu 6 kepçeyle doldurabiliyorum. 1 kepçe, 2 kepçe, 3 kepçe böyle gitti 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 6 tane kepçeyle dolabiliyor. Fakat aslında gidenler 10 kaşık. Çünkü bunun içinde de 10 kaşık var. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bu tencerenin içine 10 kaşık, 10 kaşık, 10 kaşık, 10 kaşık, 6 kepçe gidecek. Yani 6 kere 10 kaşık gidecek. 6 çarpı 10 demek bu. Bu da 60 yapar. Çarpmayı bilmiyorsak 6 tane 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10, 20, 30, 40, 50, 60 yapar bu da. 60 kaşık yemek doldurabiliyormuşum bununla. Hemen bir sonrakine bakıyorum. Bir sürahi 6 su bardağı diyor. Sürahimizi çizdik. Bu 6 su bardağı. Hemen içine 6 su bardağı yazıyorum. 1 su bardağı 2 çay bardağı. Bu da 2 çay bardağıyla doluyormuş. Bir sürahi kaç çay bardağıyla dolar? Hemen işlemimizi halledelim. Bir sürahi 6 su bardağıyla doluyorsa. Burada 6 su bardağı var ve su bardağının içinde de bir su bardağında da 2 çay bardağı var. O zaman buraya ben bir su bardağı yerine 2 çay bardağı olarak düşüneceğim. 2'yi buraya 6 kez götürmüş olacağım. Yani bir su bardağının içinde 2 tane olduğu için 2, 2, 2 böyle sürekli doldurmuş olacağım. Kaç kere? Bunu 6 kere yapacağım. O zaman burada ne yapacağım? 6 çarpı 2'den 12'yi bulacağım. Ya da 2, 2, 2, 2, 2, 2. 6 kere 2 yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne demek oluyor? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bu 12 çay bardağı su doldur demektir. Bir sonrakine bakalım hemen. Bir su bardağı 2 çay bardağı su alıyor. Bir tane su bardağı çizelim şöyle. Bunun içinde 2 çay bardağı var. Bu aslında bu demek arkadaşlar. Buna göre 6 su bardağı kaç çay bardağı alır? Bundan 6 tane olduğunu farz edelim. Hemen. 4, 5, kötü çizdim biraz. <laughs> 6, sığmadı çünkü. 2, bunun içinde de 2 çay bardağı var. Burada da, burada da, burada da, burada da kaç tane 2 var? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ya da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 tane 2, 12 demektir arkadaşlar. Çarpma halinde bir yandan yazalım öğrenenler için. Hatırlatma olsun. Şimdi bir sürahi, hemen sürahi dedi. Sürahi çiziyorum.
7 bardak su alıyor. Bunun içine 7 bardak su var. Buna göre 5 sürahi kaç bardak alır? Arkadaşlar hemen bundan 5 tane olduğunu farz edelim. Göstermek için yapıyorum. Öğrenme aşamasında olduğumuz için. Buradan ayrı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bundan 5 tane olsa ve her birinin içinde 7, 7, 7, 7 tane olsa. Kaç tane 7 var? 5 tane 7. 5 çarpı 7 35 demektir. Ya da 7'şer 7'şer sayarak toplamanız gerekiyor. 7, 14, 21, 28, 35 yapıyor. Ve son sorumuzdayız. Ekrem hastayken günde 3 tatlı kaşığı şurup içmiş. Buna göre Ekrem bir haftada kaç tatlı kaşığı şurup içmiştir? Bir hafta arkadaşlar 7 gün olduğu için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gün olduğunu farz edelim. Her gün 3 tatlı kaşığı içiyor. 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. 7 tane 3, 7 kere 3 demektir. Bu da 21 yapar. Ya da 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 de diyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Benimle birlikte siz de denerseniz yapmadan önce çok sevinirim.